Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Lukashenko ve Putin BİRLİK Devleti'nin güvenlik meselesi hakkında görüştü. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Belarus-Rusya BİRLİK Devleti'nin güvenlik meselesini görüştü. Lukashenko ve Putin'in gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde ekonomik, siyasi ve güvenlik konularındaki işbirliğinin ele alındığı aktarıldı. Özellikle Belarus'la Rusya'nın güvenliğini sağlamak için BİRLİK Devleti çerçevesindeki eylemlerin görüşüldüğü kaydedilen açıklamada her iki liderin yakın gelecekte görüşme tarihinin belirlenmesi hususunda anlaştığı aktarıldı. Yaptırımlara karşı eylemler ve ithal ikame hususlarında işbirliğinin tüm alanlarında her iki devletin hükümetlerine verilen talimatların uygulanmasının takibinin yüz yüze görüşmede ele alınacağına dikkat çekilen açıklamada BİRLİK Devleti Bakanlar Konseyi toplantısının Şubat'ta yapılmasının planlandığı belirtildi. Açıklamada BİRLİK Devleti Yüksek Konseyi'nin de Nisan ve Mayıs ayında planlandığına işaret edilerek devlet başkanlarının bu toplantıya hazırlık konusunu ele aldığı kaydedildi.